Adamlar halay
Şöyle dönseniz de arkadaşlar.
İşte halay böyle çekilir.
Ayıp değil olur.
halayı
Emre, heh, dönder. Sandalyeyle dönder.
Yok abi yok.
Bizim Emre'yi çek amcası. Çekil kız.
İyi akşamlar Emre.
Yok istemem.
Adın ne senin?
Kalsın. Vallahi
Hadi söyle adını söyle bakalım. Adın ne? Utanıyor musun? Emre. Senin adın ne abla? Tuğba. Soyadın? Bilmiyorsun. Soyadını bilmiyorsun. Sen ablacığım?
Tuğçe.
soysal mı soyadı?
Tuğçe Akdemir.
Tuğçe Akdemir. Çok güzel.
Niye onun yok mu ki?
Belirle, belirle.
Değil, küçük abi. Oraya bir tane vermemişsin abi ya.
İki tane, iki, iki.
İki mi? Pardon ikiymiş. Pardon. Siz yaklaşma.
Evet, burada Avcı sülalesini görüyoruz.
Amcam Hüseyin Akdemir. Ben yeğeni Yaşar Akdemir.
Hüseyin Akdemir. Öğretmen Hüseyin Akdemir. Biz Hacı abi diye biliyoruz. Ama gerçek ismi Hüseyin. Yıllarca bizi kandırmış.
Burada kimlerdendi ya?
Evet, öyle yapmış.
Doğru.
Neden öyle Hüseyin abi? Neden Hacı diyebildik?
Ben de o, o beşinci sınıfa kadar hacı olarak biliyordum da Kayseri'ye gelince nak, nak,
Hacıya gitmiş gelmişti o.
Şurası, şuraya bak, şuraya bak.
E,
öğretmenim dedi ki senin, na, hayır, naklim gelince senin ismin Hüseyin'miş dedi. Ondan sonra ben de öğrendim işte.
e, sizin okulda bir öğretmen çalışıyor. Ben dedim işte bizim Hacı abi var dedim. Sizin okulda dedim. Ziya Gökalp İlköğretim Okulu'nda dedim. Bizim okulda öyle bir öğretmen yok dediler.
Doğru, Hüseyin diyebilirim.
Senin arkadaşın adı, adı neydi?
Hırkalı dedim. Hırkalı dedim.
Senin arkadaşın adı neydi? Seni tanıdım.
Vallahi ismini hatırlayamıyorum. Bir yerde karşılaştık.
İsim değişti ama.
Arkadaşım değildi de.
Kamer Özer mi?
Ondan sonra Hırkalı dedi bir Hüseyin var dedi. Vallahi dedim tanımıyorum Hüseyin'i. Soyadı Akdemir dedi. O zaman dedim o olabilir. Hacı abinin de soyadı Akdemir.
Akdemir ama
Ondan sonra dava çözüldü.
<laughs> adam açıyorsun ki hacının adı Hüseyin miymiş?
Evet.
Ya yok ya. Çek sil oğlum. Yok. Ben Erhan de.
O senin. Tamam.